Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif kırma yeşil zeytin. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İşimize ilk olarak marketten aldığımız zeytinleri şöyle bir sudan geçirdik, tozundan arındırdık ve süzgece aldık. Ben bu şekilde başladım. Siz de marketten aldığınız zeytininizi evinize getirdiğiniz zaman bir sudan geçirin ve süzgece alın. Zeytin yapmak için bütün malzemelerimiz hazır. Benim elimde bir tane normal ahşap çekicim var. Her sene zeytini bununla dövüyorum. Ama elinizde ahşap çekiç bu şekilde bir malzemeniz yoksa normal bildiğiniz duvara çivi çaktığınız bir tane çekicin altına buzdolabı poşetiyle sarın ve o şekilde de kullanabilirsiniz. Ve zeytin döveceğim tahtanın üzerine de bir tane havlu kağıt serdim. Havlu kağıdı sermemin sebebi zeytini dövdükçe sağa sola fırlayabiliyor. Onun için kaymasını engelliyor. Ve zeytini yapacağım kavanozlarım da direkt tezgahımın yanında hazır ve tabanlarına gördüğünüz gibi ikisinin de su ekledim. Su eklememin sebebi zeytini dövdükten sonra kırılan yerlerinden kararma yapabilir. Onun için 5-6 tane dövüp suyun içine alacağız. Ve zeytinlerimizi gördüğünüz gibi neresinden patladığı önemli değil. Vurduğumuz gibi patlatıyoruz. Ama zeytinlerinizi kırarken çok fazla dağıtmamaya özen gösterin. Yoksa suya girdiği zaman çekirdeğinden ayrılıyor ve farklı bir görüntüsü oluyor. Hepsinin aynı şekilde olmasını istiyorsanız aynı şiddette vurun, tek tarafından güzelce çatlasın. Peçetem yırtılmaya başladıkça da kenarından katlıyorum. Şimdi zeytinleri kırarken ilk başta zorlanıyorsunuz. Hani kimi patlıyor, kimi ikinci seferde patlıyor. Birazını kırdıktan sonra tam elinizin ayarı direkt ona göre ayarlanıyor. Ve ki zorlanmadan bütün zeytinleri kırıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi zeytinlerimi kırdıkça orada fazla bekletmiyorum. Kırdığım zeytini kenarda biriktirip direkt suyun içine alıyorum. Zeytinlerimi kavanoza doldurdukça alttan alta zeytinim dolacak ve zeytinim üste çıktığı zaman, yani suyun içinde kalması gerekiyor. O zaman zeytinime su dolduracağım. Kullandığım su da direkt çeşme suyu. Yani böyle damacana su falan değil. Sizlere de bunu söylemiştim ama yine de göstermek istedim. Normal çekici şöyle poşete geçirdim. Ve aynı tokmakla yaptığım işi bu çekiçle yapıyorum. Şimdi ben bu zeytinlerimin hepsini kırayım, kavanozlayayım ve ondan sonra öbür aşamada tekrar sizinle görüşelim. Sizlerin de gördüğü gibi zeytinlerimin kırma işlemleri bitti ve ağzına kadar, gırtlağına kadar suyla doldurdum. Yani üzerinden zeytinler dışarıya çıkmasın, ağzına kadar suyla doldurmayı ihmal etmeyin. Ve bu şekilde kapaklarını kapatacağım, kenara alacağım. Güneş görmeyen bir yerde bir gün bekleyecek. Bir gün sonra su değiştirme işlemini beraber yapacağız tekrar.
Kapakları kapalı bir şekilde zeytinlerimi kenara alıyorum. Zeytini suya koyalı tam bir gün oldu. Bir gündür kendi suyun içinde bekliyor. Şimdi zeytinlerimin suyunu güzel bir değiştireceğim. Şöyle elime bir çelik süzgeç alıyorum. Ve zeytinleri fazla düşürmeden, vakit kaybetmeden, çok fazla havayla temas etmeden tekrar suyla dolduruyorum. Şimdi bu küçük kavanozumun suyumu her gün günlük değiştireceğim. Çünkü bunu hızlı yemek için çabuk salamura haline getireceğim. Bunun acısını hızlı çıkartıp hemen yemeğe hazır hale getireceğiz. Kapağını da tam iyice sıkmıyorum. Kapağını fazla kapatırsanız su asitlenme yapar ve köpürme yapar. Onun için kapağını hafif kapatıyorum ve bunu kenara alıyorum. Diğer büyük kavanozumu da süzüyorum. Sizlerin de gördüğü gibi yemyeşil suya akıyor zeytinin. Şimdi bu büyük kavanozumu uzun sürede yemek için yaptım. Diğer kavanoz bitene kadar, diğer yaptığım zeytin bitene kadar bunu yemeyeceğiz. Onun için suyunu süzdükten sonra bunun üzerine suyunu dolduruyorum tekrar. Bu yapmış olduğum büyük kavanozu, yani küçüğü yiyene kadar bu da hemen hemen olgunlaşacak. Bunu uzun süre saklayacağım. Onun için üzerine şöyle bir kapak kapatıyorum. Zeytinlerim üste çıkıp hava almasın. Ve bundan sonra buna diğer zeytinimi yiyene kadar herhangi başka bir işlem yapmayacağım. Üzerini kapattıktan sonra bunun kapağını da sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kavanozumu saklayacağım yerde altına da derin bir kap koyacağım ve güneş görmeyen serin bir yerde bekleteceğim. Gölge bir yerde, güneş görmesin. Taşıp suyunun eksilme ihtimalini de göz önünde bulundurarak zaman zaman suyunu kontrol edip su takviyesi yapmayı ihmal etmeyelim. Zeytinimin suyunu dördüncü kez değiştiriyorum bugün. Ve zeytinimin suyunu değiştirirken de üzerine şöyle bir buzdolabı poşetiyle kapattım. Çünkü üste çıkan zeytinler kararmasın diye bu şekilde kapattım. Gördüğünüz gibi yine de üstten üstten kararıyor ama bunun bir mahsuru yok. Suyunu döktükten sonra tekrar su dolduruyorum. Ve ağzını iyice doldurduktan sonra tekrar bu şekilde buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Ve kapağını kapatıp tekrar bunu kenara alıyorum. Bu zeytini hemen yiyeceğimiz için suyunu değiştirmeye tekrar devam edeceğim bunun. Ta ki acısı çıkana kadar. Bu zeytini hemen yemeyeceğimiz için suyunu değiştirmiyorum ve bu şekilde gölge bir yerde bekletiyorum. Bu zeytin serin ve karanlık bir yerde isterse bir sene beklesin, hiçbir şey olmaz. Yiyeceğim zaman suyunu değiştirip salamurasını yapacağım. Ama önce bu zeytini olgunlaştıracağım için bunun suyunu sürekli değiştiriyorum. Günlük değiştiriyorum.
Kırmış olduğum zeytinlerimin her gün suyunu değiştirerek 10. günde tamamladım. Ve sizlerin de gördüğü gibi zeytinlerimin rengi hafif koyu yeşile doğru çalmaya başladı. Son 2 gündür de açtıkça tadını kontrol ediyorum. Şimdi bir de sizinle beraber kontrol edeceğim. Üzerine şöyle poşet koymuştum. Şurada tadına baktığım yarım bir zeytinim vardı. Tamamen acısı gitmiş ve yenilebilir lezzete gelmiş, yenilebilir kıvama gelmiş. Yani yalın bir tada kavuşmuş. Şimdi en son tadı geldikten sonra içindeki suyunu dökeceğim tekrar. Ve zeytinimin salamurasını yapacağım. Bu suyu kullanmıyoruz. Şimdi zeytinimi salamura etmek için şöyle küçük bir tane limon var. Ve bu limonu sarı kabuğundan ayırıyorum. O beyaz bölgesi zeytine acısını vermesin. Beyaz yerlerini elinizden geldiği kadar temizleyin. Ve normal dilim dilim kesiyorum limonu. Ve doğradığım limonları zeytinimin üzerine bırakıyorum bu şekilde. Şimdi limonumuzu koyduktan sonra tuz eklemesini yapacağız. Tuz eklemesi çok önemli. Çünkü zeytinin dayanıklı olmasını tuz oranı sağlar. 1 kiloluk kavanoz için normal klasik yemek kaşığıyla 1,5 yemek kaşığı tuz kullanıyoruz. Benim bu kullanmış olduğum kavanoz 2 litrelik bir kavanoz. Onun için ben tam 3 yemek kaşığı tuz ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi kaşığım dolu dolu. 1 kiloluk kavanoza 1,5 yemek kaşığı tuz. Ve kavanozu temiz içme suyuyla dolduruyorum. Sizlerin de gördüğü gibi boğazına kadar suyla doldurdum. Ve salamura zeytinimin kapağını sıkıca kapatıyorum. Şimdi ilk gün bu şekilde birkaç defa sallayacağım gün içinde. Tuzlar daha rahat erisin diye, suya daha iyi karışsın diye. Ve normal turşularda olduğu gibi 3 gün sonra kapağını açıp suyun tuzluluk oranına bakacağım. Eğer tuz oranı azsa biraz daha tuz eklemesi yapacağım ama 1,5 yemek kaşığı hemen hemen tam geliyor. Sıkıntı olmuyor. İşi şansa bırakmamak için 3-4 gün sonra siz de bu kontrolü mutlaka yapın. Bu şekilde salamurasını yaptığımız zeytin 7-8 gün içerisinde yemeğe hazır kıvama gelir. Normal oda ısısında bekleyecek. Dolaba falan girmeyecek. O şekilde gölge bir yerde bekleteceğiz. Buradaki zeytin de ileriki dönemlerde yemek için yapmış olduğum zeytin. Bunun salamurasını yapmayacağım. Yiyeceğimiz zaman diğer kavanoza yaptığımız işlemi, salamura işlemini aynı şekilde buna da yapacağız. Zeytini yaptığımız kavanozumuz kaç litre ise ona göre tuz oranını ayarlayacağız. Normalde 1 kiloluk kavanoz için 1,5 kaşık tuz. Bunu ihmal etmeyin. Umarım tariflerimden dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.